Heves mi bıraktılar adamda video atak? Tek düşündüğün paranı alıp geçmek yatak. Veletleri manipüle etmiş yalancı kaltak. Hayatta mutlu olamayacaksın insanları kandırarak. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında yeni modda artık yukarı atlamıyorum kardeşim. O ne öyle dört bin hasar on beş kill, dört bin beş yüz hasar on yedi kill. Bana kill lazım, yirmi kill'i geçmeden bunlar kabul etmez benim kitle dedim. Bak hemen bir leylek önüme doğru düştü. Bu arada aşağıya atlayan da bayağı kişi var. Artık aşağıdan şansımı deneyeceğim. Çünkü biliyorsunuz en başta bir söz verdik yirmi kill'i geçeceğiz diye. üç dört yıl oldu, hala devam ediyoruz hocam. Bu arada arkamdan da sesler geliyor ama şunun bir arkadaşı vardı büyük ihtimalle. Düştüğüne göre seni gördüm. Ne kadar tatlı sempatiksin öyle. Allah'ım bak bir de sağ sol yapıyor ya. Ya böyle bir çaresizlik olabilir mi? Zıplama, zıplamayı geç. Bak arkadaşım burada hazır bekliyor beni öldürmek için. Yemem bu numaraları. Gel kardeşim fightlayalım seninle de. Aa bakar mısın orada durunca diyor abi diyor ben seninle fightlamayacağım diyor. Hocam elimde S K S olduğu için çok güvenemiyorum ama yine de yavaş yavaş yaklaşacağım. Bir şekilde adam göstermemeyi tercih etti. Ben de başka bir yönden gitmeyi tercih ederim böyle yaparsa. Bu arada o ne? Hocam A K M varmış burada. Ya ben bunu görsem en başta üzerine gelmem mi? E hadi bakalım şimdi geliyorum üzerine. Şimdi kaçabilecek misin? Ne tarafa kaçabileceksin? Merakla bekliyorum. Bak eğimi de yukarıya doğru ne güzel koymuş. Bu arada burada da birini katletmiş. Burada yatıyor. Allah seni kahretmesin. Sen mi kat katlettin bunu Itachi? Itachi Itachi. Hocam sakinleşmemiz lazım. Çok tatlı bir dört kill ile başladık. Burada bir M dört var. Az önce de M on altı görmüştüm. Onun da mermilerini alıp hemen şöyle güzel bir mermiyle devam etmek istiyorum yoluma. Hocam bir araç sesi. Vallahi bir araç geldi. Burada durdu. Bakar mısın? Allah'ım şunun tatlılığına bakar mısın? Schneider mi hocam? Schneider sandım bir an. Eski Galatasaray geldi aklıma. Bir Fenerbahçeli olarak bu aralar çok Galatasaray'dan bahsediyorum. Doğru değil bu arada. Bu hangarların da bir şekilde adamların içine girmesi en zor yer. O yüzden şöyle bir yukarıdan birilerini görmeye çalışacağım. Hocam sizi duydum ve gördüm. O ne lan, birden kayboldu adam skop açınca. Ama altımdalar. Aha bak bir tanesi burada. Yavrum şunun tatlılığına bak. Maviş maviş giymiş. Aşağıda takılıyor. Kardeşim arkadaşın seni niye yalnız bıraktı diyecektim. Arkadaşın kendini de yalnız bıraktı. O ona koşuyor, o ona bak. Delikanlıya bak. Yahya kesin Laz bu hocam. Yahya ismi çok Laz tanıdığım var. Bu kadar cesaretli de başka bir toplum olamaz ama bayrakları farklıydı. Neyse ben yine de Yahya diyeceğim ona. Hocam bir red zone attı ama bizim artık burada durmamıza gerek yok. Yeni killere hedef almamız lazım. Hocam hızlı bir şekilde bunların da lootunu yaptım. Polis kalkanı alabildiğim kadar almak istiyorum ve şu anda M dörde takılmış dört x'im var. Yani her fight'a hazırım. Hocam McLaren'ımıza binelim. Rozhok, School, Toki ne varsa artık kim düşerse havadan indirelim. Hocam orada bir kımıltı gördüm ama adam mı değil mi emin değilim. Evet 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 bak orayı kesiyor. Kardeşim Ne var orada öyle kesiyorsun Hasancım? Hasan deyince de bir sürü şaka geliyor aklıma, basan masan diye. Yapmayacağım, bu iğrençlikleri asla benim kanalımda göremeyeceksiniz. Ben sadece like isterim. Hocam bu arada bu tarafa doğru bakıyordu ve bunun da takım arkadaşları var. Yani kalabalık bir ekiple karşı karşıya olabilirim de Hasan seni öldürmek istemiyorum. Arkadaşlarına bir ses et de gelsinler be. Hocam gördüm. Bir tane çakalı gördüm bak. Eğilerek orada hareket ediyor. Burak'cığım hiç yakışıyor mu sana arkadaşım burada yere yatmışken eğilerek orada loot mut yapıyorsun? Bu arada hocam o da düştü, kili gelmedi. Kaç kişiler acaba çok merak ediyorum. Şuralarda bir kıpırtı var. Evet seni gördüm. Seni gördüm. Ne işin var suda? Kaç kaç öleceksin Allah'ın belası. Hocam orada büyük bir organizasyon var birbirlerini kurtarmak için ama bu fırsatı verecek değilim. Yine de soldaki arkadaşını kaldırmaya gelen de olmadı. Büyük ihtimalle buradan oraya geçemiyorlar. Ben de bırakmıyorum. Burak'ın kili de geldi bu arada. Hemen Hasan'ın kilini de aldım. Ne kadar hızlı o kadar iyi hocam. Yakınlaşmamız için bir kişi daha öldürmem lazım. Çünkü hala iki kişi olabilirler ve köprüden çok açık bir şekilde geçmek istemiyorum. Bence arkadaşının lootuna gelecek ya da sol tarafı onları kaldırmaya gidecek diye düşünüyorum birisi. Ama şu an görünürde kimse yok hocam. Kaçınılmaz son seni gördüm. Utanmıyor musun arkadaşının lootuna gitmeye Ramo? Ramo! Hocam Ramazan'a da çok az kaldı. O dini duyguları yoğun bir şekilde hissetmek, iftarlara oturmak istiyorum. Hemen şunların üzerine doğru gidelim. Ramo ismi babamdan dolayı mıdır nedir beni çok etkiliyor. Babama da Rambo derlermiş. Yani o kendini öyle diyor. Ramboluk bir hayır yok. Bildiğin muhasebeci ama hocam bakar mısın evin içine girmişler birbirlerini kaldıracak. Hop! Artiste bak. Arkadaşını tutmuş bir de bana sprey atıyor. Şimdi sizi bombe manyağı yapacağım. Bak bak bak, Ramo da arkadaşını kurtarmak için nasıl çabalıyor. Şu bombayı tutar mısın Ramo? Çok güzel bomba. Tutmazsan molotof var. Molotof daha çok can acıtır. Yavaş bir ölüme sebep olur. Keşke bombayı tutsaydın. Ramo yapma Ramo, alevler içinde öldü. Evet diğeri de öldü. Yani gerçekten yazık oldu. Bu arada herhalde bir tane de benzin bidonu patlattık. Yine de işimi garantiye almak için bir bomba daha salladım. Hemen şöyle onların lootlarına doğru da yaklaşalım. Çok tatlı bir squad team'di. Gerçekten birbirlerine olan sevgiyi ilelebet kullandım derken ne güzel arkama da birisi gelmiş o sırada. Yani ben burada dört kişiyi katledeceğim, sen gelip arkamdan beni vuracaksın. Ne ala be. Şunların lootuna bakalım hocam hızlıca. Ondan sonra daha net fightlarız. Bu arada her şeyimiz gayet iyi. Lootum, kaskım, her şeyim muk. Şöyle biraz sağdan açılmak istiyorum. Aha geldi. Bak yaklaşmış. Ben sağdan açılmak istiyorum diyorum. O da diyor ki abi ben üstüne çıkmak istiyorum. Kalkan var kardeşim artık. Öyle şeylere hiç lüzum yok. Bir şekilde fightlamak istersen ben buradayım. Bu arada bomba da deneyebilirim. Mesafe bana sanki atılabilir gibi geldi. Hocam şöyle yallah bir destur. Şu bombayı bir görelim nereye gitti. Bakalım. Aa, tam istediğim yere aynı noktaya bir tane daha atarsak düşme ihtimali yüksek eğer hala oradaysa. Allah seni kahretmesin lan, bombaya ne güzel oturdun öyle. Hocam şu bomba atma konusunda gerçekten matematik profesörü olsa bu kadar iyi tanjant kotanjant hesaplayamaz benim gibi. Hemen şöyle yakınlaşıyorum hocam sinsi adımlarla.
Bunu da hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum. Lan ne kadar güzel yermiş. Ne altı kilo aldım buradan. Vallahi lokum gibi oldu. Artık aracımızla yeni yerlere gitmenin vakti geldi. Hemen şöyle Rozhok School Toki yapalım derken ne oluyor? Hocam burada da mı adam vardı? Allah sizi kahretmesin. Şunu öldüreyim de ciğeriniz yansın. Allah! Bir de başkaları indi. Şanssızlığa bak, adam üstüme indi. Lan az önce öldürdüğüm adam üstüme indi. Mantığa bakar mısın? Hocam aynı adamı bir dakika içerisinde iki kere öldürdüm. Yani bu adam bana kinlenmesin de ne yapsın? Bu arada nasıl sıkıyorlar görüyor musunuz? Kalkanı bu arada emülatörseniz G tuşuna direkt kendi atıyor. Aktif şekilde kullanabilirsiniz ve bu arkadaşınızı öldürmeyeceğim. Bunu kurtarmaya gelin. Şu ağacın arkasında bak geldi. Bak geldi, arkadaşını kurtaracak bu. Annem benim, ne yaptın? Ne yapıyorsun? Nereye cover alıyorsun Hasan? Hasan'ı da öldürmüştüm ben bir daha. Allah'ım bir daha bir daha öldüreceğim. Bir daha bir daha. Demek ki iki takım varmış farklı farklı. Öldürdükçe çoğalıyorlar. Bayıldım bir hissiyat bu gerçekten. Bu arada şu açığa çıkanı öldüreyim ki ağacın cover'ından çıktıkları anda öleceklerini bilsinler hocam. Hasan da gerçekten benim için ikinci kill oldu. Çok tatlılardı. Bu arada üçüncü arkadaşınız kesin gelecek. Dört varsa o da gelecek hocam. Müthiş bir pusu yaptım şu anda. Ağaca gelen gidiyor. Hocam gördüm seni. Genişten alıyorsun. Bak genişten alıyor. Yok ya, sıkınca zıplamak falan yok kardeşim. Kusura bakma. Sabahtan beri hayvan gibi sıkıyorsunuz. Ondan sonra öldüremeyeceğinizi, kurtaramayacağınızı anlayınca zıplıyorsunuz. Biz bu numaraları yemiyoruz kardeşim. Gargara da yapmıyoruz, bilginiz olsun. Çok tatlı bir şekilde aynı takımdan yedi kill almayı başardım arkadaşlar. Hemen şöyle Hasan'dan giden kalkanlarımı falan alıyorum. Buradan da bir kalkan geldi. Bunu da alalım. Ya iki kalkan bence iyidir. İsterseniz üç de alabilirsiniz. Bu arada lootlar da Allah'ım esirgesin çok çok tatlı ve on dokuzuncu kill'i geride bıraktık. Gayet beklediğimden yüksek killer buluyorum. Şimdi bunu dedim ya, bütün oyun boyunca kill bulamam başka.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep looking down, so another round, bitch, I'm legend bound, can't stop me now.
Hocam ara tara map'in her yerini gezdim. Bunlar nerede birbirlerine kıyıyor? Gerçekten sinir krizi geçireceğim ya. Aynı noktadan dört yere geçiyorum. Her taraf benim bıraktığım arabalar. Artık birileri çıkmalı derken bakar mısın, şimdi ses geliyor. Sabahtan beri ben buralarda takılıyorum. Kimse ses vermiyor. Lan siz buraya ne ara geldiniz? Hocam orada sağlam bir katliam dönüyor bu arada. Allah'ım yine killleri kaçırdım. Ulan bu saatten sonra bırakır mıyım ben sizin yanınıza bunu? Bak eğim koydu bir de bana vuruyor. Bak görüyor musun şunun yaptığı tatlılığı? Hocam Allah kahretsin, kalkan açacakken G'ye bastım, aracın arkasına bindim.
Yapılır böyle hatalar arada. Bir kit dönelim. Bu arada onlar alan dışında hocam. Yani bu yaptıkları hamle kendi topuklarına sıkmak oldu. Herhalde şu buggy'ye binip kaçmaya çalışacaklar. Baitleyemiyorlar bile. Bu arada alan gelince aha atladı, panik oldu. Allah, istediğim senaryoya bak. Bak buggy'ye binip kaçacak bu bak. Bak bu buggy'ye binip kaçacak. Abav! İsmi de Abav'muş. Öyle A W M ile killleri almaya benzemez kardeşim bu iş. Öyle Barış Bra'sız löp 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 killeri yemeye benzemez. Bu arada çok tatlı bir iki killdi. Alan içinde kapışsak belki A W M ile canımı da sıkabilirlerdi ama çok güzel bir timingde yakaladım. Sadece giden killerim için çok üzgünüm. Bu arada alan çok küçük ve önümdeki airdrop'tan sesler geliyor. Birbirine mi sıkıyor bunlar, ne yapıyor? Hocam şu anda tuhaf bir yerdeyim. Seni gördüm. Ne güzel zıpır diyorsun öyle Efe'cim. Efe arkadaşın nereye kaçtı? Çağır da gelsin. Çağır da getin de diyelim. Sevinelim be. Hemen seni çekiyorum şöyle hızlıca. İki kalan yirmi iki kili görmek istedim Efe'cim. Kusura bakma. Bu arada arkadaşı hiçbir şekilde göstermiyor. Hocam şöyle bir rotasyon yapalım onu bulmak için. Son adamları bulmaya böyle kaçmalarına deli bir şekilde deliriyorum. Bu arada o ne yapmış öyle? Kıyafetlerini çıkartmış, zıplamış mı? Aa bak sona kaldıysan seninle bir konuşurum yeğenim. Selamünaleyküm.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor kardeşim, ne haber?
Evet sesim geliyor. Ya abi senden ne haber?
Ne olsun işte, video çıkartıyorduk One Man Squad. Sona kalmışsın, tebrik ederim, videoda çıktı.
Çıktı mı video?
Çıktı çıktı, gayet güzel oldu. Son adam sensin.
Güzel. Ee, silahlarımı alayım seninle bir fight atalım mı?
Silahı boş ver, tavanı al gel, tava savaşı yapacağız. Lan bırak silahlarını lootlamayı, tavayı çabuk bul gel, alan dışında kalacak. Bak Allah seni kahretmesin. Alan dışında kalacağım lan, sakın alan öleyim deme ha, deliririm. Lan çıksana. Allah seni kahretmesin, çık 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 çık. Allah'ın belası lan, çok korktum alan öleceksin diye. Gel buraya. Gel bakalım gel. At bakalım da başlayalım, at. Bak nereye attı, Allah seni kahretmesin. Şöyle atacaksın adamın üstüne doğru hocam. Bu arada çok güzel tuttu. Bu saatten sonra elimden kurtulma şansı yok. Bak çok zıpırdak bu ama ha. Hocam bu arada güzel kaçıyorsun. Şunu nasıl yemedin gerçekten aklım almıyor. Bak bu kadar yakına girme. Yakına girersen senin için çok kötü olur. Allah'ım nereye attı görüyor musun bak. Nereye attı? Hocam bunu yemesi lazımdı ama bu oyunun bug'ı. Bak bu saatten sonra yemediğin her şey için çok tehlikeli bir noktaya soktun kendini. Bak bak yere yatma, yere yatma, yerde atmam. Böyle havada vurmak isterim seni Efe'ciğim. Dikkat et kendine.
Siz abi.
Barış bra. yirmi üç kill kardeş. Tabii ki. <laughs> One Man Squad. Çok tatlı bir maçtı be. Hocam tam yirmi üç kill'le çok tatlı bir oyundu. Kısa ve özdü. Sizin de yoğun olduğunuz sınavlarınız olduğu bu dönemde böyle kısa kısa maçlar paylaşmak istiyorum. Lütfen like atıp abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.